Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlerde kendi oynadığım, yaptığım hamle ve oyun sonu olarak beğendiğim maçlarımı seri haline getirmeye karar verdim. Yakın zamanda oynadığım maçları da bu seriye dahil edeceğim. Sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm uzun soluklu bu video serimde bana destek olursanız çok sevinirim. Oyuna başlayayım. E4 açılışıyla oyuna başlıyorum. Rakibim E5 oynuyor. At F3, at C6 ve fil B5 oynayarak Ruy Lopez açılışıyla oyun başlıyor. D6, D4, A6 ve fil çarpı C6 oynayarak fil ve atı takas ediyorum. Rakibim de piyonuyla C6'daki filimi alıyor. Piyon E5 oynayarak rakibimin piyonunu alıyorum. Daha sonra fil G4, kısa rok, D5, vezir D3, fil C5 ve vezir C3 oynayarak rakibimin filini tehdit ediyorum. Vezir E7 ile fili koruma altına alıyor rakibim. Daha sonra B4. Rakibim fil çarpı F3 oynayarak at ve fili takas ediyor. Ben de piyonumla F3'teki rakibimin filini alıyorum. Daha sonra rakibim at H6 oynayarak atı oyuna sokuyor. Ve burada vezir çarpı C5 oynayarak fili alıyorum. Ve vezirimi de piyon koruyor. Böylelikle fil artı piyon olarak 4 puan öne geçiyorum. Daha sonra puan olarak geride olan rakibim vezir takası yaparak vezir çarpı C5 oynuyor. Piyonumla da C5 oynayarak vezir takasını gerçekleştiriyorum. Rakibim kale B8 oynuyor. At C3, şah D7, piyon çarpı D5, at F5 ve piyonumu korumak için kale D1 oynuyorum. Rakibim piyon çarpı D5 oynuyor. Ve ben de atımla at çarpı D5 oynayarak rakibimin piyonunu alıyorum. Şah C6, fil A3. Daha sonra rakibim de at H4 oynayarak F3 karesinde bulunan piyonumu tehdit ediyor. Ben de at E7 oynuyorum ve şah çekiyorum. Rakibim şah B7'ye kaçıyor.
Daha sonra F3'te tehdit altında bulunan piyonumu F4 oynayarak E5 karesinde bulunan piyonumu da koruma altına alıyorum. Daha sonra rakibim kale E8 oynayarak atımı tehdit ediyor. C6 oynuyorum piyonumu ve şah çekiyorum. Daha sonra rakibim şah A7 oynuyor. Fil C5 oynayarak rakibime hiçbir taşını vermemek kaydıyla tek gideceği yere A8 olarak bırakıyorum ve rakibim de şah A8 oynuyor. Daha sonra kale D7 oynuyorum ve rakibimin C7 hattında bulunan piyonunu tehdit ediyorum. Rakibim şaha alan vermek için kendi şahına kale B5 oynuyor ve filimi tehdit ediyor. Daha sonra at D5 oynuyorum ve rakibimin C7'de bulunan piyonunu alarak şah kale yapma amacıyla filmi feda ediyorum. Ve rakibim kale çarpı C5 oynayarak filmi alıyor. At C7 oynuyorum ve şah kale yapıyorum. Rakibim şah B8 oynuyor ve tekrar rakibimin A6'da bulunan piyonunu alarak tekrar şah kale yapıyorum. Rakibim şah C8 oynuyor. Kale C7 oynayarak şah çekiyorum ve rakibimin tek gidebileceği yer D8 karesi kalıyor ve rakibim mecburen şah D8 oynuyor. Daha sonra kale D1 oynayarak şah çekiyorum ve önüne koyabileceği tek taş kale olduğu için rakibim kale D5 oynuyor ve kale çarpı D5 oynayarak rakibimi sıkıştırmış bir şekilde mat ediyorum. Bu oyun benim gayet hoşuma gitti. Sizle de paylaşmak istedim. Umarım siz de analiz ederken, izlerken eğlenmişsinizdir. Teşekkür ederim.